Oruçluyken regl olmak orucu bozar mı?
Cevabı şimdi.
Ha, orucuz ve orucun ortasında özel zamanımız başladı.
Saat kaçta biz orucu açacağız Allah kısmet ederse yarın? Aklında olan var mı?
8, 30,
8, 32 mi?
34, 34.
35 mi? 8.35. 8.30'da biz rahatsızlanmış isek o günkü orucumuz lillahil Fatiha. Ha. Yani hanımlar ya 5 dakika kaldı ayıp olmasın hani bekleye. Oruç bozuldu bitti lillahil Fatiha.
Hocam bir şey söyleyeceğim şimdi ama yine kızacaksınız siz bana.
İki tane sor söyle.
Yok, bir tanesi yetecek kızmanıza şimdi.
<laughs> Evet. Hı.
Hazır mısınız?
Hazırım ben her zaman.
Peki bizim özel günlerimizin oruç tutup tutmamayla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var mı? Böyle bir şey yazıyor mu?
Evet.
Var mı?
Hasta olduğunuz zaman oruç tutmamanız gerektiğine dair Peygamberimizin ifadeleri var. Kur'an'ı kim anlattı bize? Peygamberimiz anlattı.
Kur'an'da yazıyor mu?
Ya Kur'an'da hepsi yazmasız ki. Kur'an tarih mi Allah aşkına? He.
Yok, soruyorum hocam, ben bilmiyorum.
Hayır. Kur'an'da hepsi yazmaz. Kur'an'daki hükümleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam anlattı. Kur'an'da zekat verin diyor. Kaç para vereceğimizi söylüyor mu? Hayır. Oruç tutun diyor. Kaç gün tutacağımızı söylüyor mu?
Kim ne kadar?
Hayır. Bunları kim anlattı? Bunları Cebrail geldi, Peygamberimize anlattı. Peygamberimiz de ümmetine anlattı. Hazreti Musa'ya gelen emirleri Allah Musa'ya anlattırdı. O da döndü efendim kendi etrafında bulunan bütün peygamberler böyledir. Peygamberlerin görevi açıklamaktır. Allah Teala bir iz koyar, işaret koyar. Siz o işareti ilimle, peygamberin anlattığıyla anlatırsınız. Şimdi bir kısım
Ne diyelim siz?
neyse.
Yani ben hepsini, her şeyi burada anlattırıyorum ama siz hangisine mail gösterirseniz o sizin bileceğiniz.
Heh. Ha şimdi mesela yeni bir video koymuşlar.
Yani sadece şu hocam, kirlendi demeyin bize.
Ha?
Çünkü bu kirlenmek değil. Kadınlara regle olmak bilimsel adıyla hastalanmak da değil.
Hayır canım. Ya Allah Allah. Allah'ın verdiği, Allah'ın verdiği.
Biz hasta değiliz hocam. Bu güzel bir şey.
Kızım, Allah'ın verdiği.
Bu çok güzel bir şey. Doğurganlık.
Bak ben konuşuyorum da konuşuyorum. Bir sus.
Tamam, sustum.
<laughs> Allah Allah.
Söyle hocam, sonra nasılsa konuşacağım.
Allah'ın verdiği bir şeydir bu. Ona söz söyleme hakkın var mı? Yok.
Yok tabii ki.
Peki Allah kulunu kirlendirir mi? Hayır.
Asla.
Ama Allah bir kısım yasaklar koymuş. O yasaklara riayet eder. O yasağa riayet etmek demek, bak o yasağa riayet etmek demek, onun kirli olduğunu, hasta olduğunu değil.
Ha, az önce dediniz ya, ben ondan diyorum.
Değil o. Ha, değil. Ama bizde, bütün kitaplarımızda hanımların hastalığı. Şimdi başka bir şey kullanıyorduk, onu kullanmıyoruz artık.
İşte şu onu kullanmayın ne olur. Çünkü bak genç genç kızlar seyrediyor.
İyi tamam, Allah Allah. Zaten onu kullanma, bunu kullanma, ne kullanacak?
Hocam ama niye kirlenmiyoruz ki biz?
<clears throat> Ya ben kirlenme dedim mi kız?
Bu güzel bir şey. Bak bu doğurganlık.
Dedim mi ben kirlenme? Yok öyle bir şey ya.
Demedi değil mi? Tamam işte.
Ben yok öyle bir şey der miyim Allah aşkına?
Hastalık da değil bu ama.
Ha bir, iki, iki.
Ha.
Hanım bu halde iken yediğin, pişirdiğini yiyorsun.
Tabii ki.
Serdiğinde yatıyorsun.
Tabii ki.
Ütülediği elbiseyi giyiyorsun.
Ne olacak zaten?
Efendim, evi süpürüyor, oturuyorsun temiz evde. Çay yapıyor, içiyorsun. Su getiriyor, içiyorsun. Başka?
Para kazanıyor, eve getiriyor.
Hadi ya, hadi ya, hadi neyse hadi geç.
Ya hocam bütün temizliği bize yaptırdı, bir de para kazandığımızı söyleyin hocam arada.
Geç. Yok para hadi.
Yani artık çalışan kadınlar da var hocam. Peki şöyle ne olur?
Tabii canım bir şey de.
Bu bilimsel olarak aslında bizim her ay sağlığımızın, yumurtalarımızın yeniden canlandığını ve doğurganlığımızın devam ettiğini gösteren güzel bir şey.
Allah bir şeyi emretmişse, Allah bir şeyi emretmişse, bir şey vermişse onun binlerce sebebi vardır.
Çocuklara kötü olarak haşa, ona sözümüz yok elbette. Elbette.
O kadar.
Benim derdim anladınız değil mi?
Ben anladım zaten.
Çocukları algısını kötü yapmayın. Ya rahmi alınıyor kadının da adam kadının yanına gelmiyor. Niye? Bilmiyor çünkü. İşte benim işim de onu söylemek.
Nasıl?
Ha, hadi bakalım. Rahmi alınmış bir kadının kocası, kadın bana gel dedi ki artık dedi Zahidem kocam beni kadın olarak görmüyor. Niye dedim? Benim rahmim alındı. Ne olmuş yani? Adama göre bu tamamen bitti demek. Hayat bitti, kadınlık bitti, her şey bitti. Siz fark edemezsiniz bile böyle bir operasyon geçirsem ben. Kimse fark edemez. Bitti, geçmiş olsun. Erkekler pek çok şey bilmiyor ve gereksiz yere sıkıntı oluyor.
Hanımlar çok biliyor sanki. Tabii. <laughs>
Öğreniyoruz en azından hocam.
Yok bir şey demedim, tamam hadi bir şey demedim.
Öğrenmek için soruyoruz.
Bak kızım, hanım kızım.
Hadi devam. Hocam, hocam, buyur hocam.
Hanım kızım. Eğer karşınızda erkekseniz hanımınızı, hanımsanız beyinizi adam yerine koyuyorsanız her şeye katlanmak durumundasınız.
Hassasiyetlerimize dikkat edeceğiz.
Hayat tabii, hayatınızın en güzel zamanlarını beraber geçirdiniz mi?
Peki.
Geçirdiniz. Sonra biri hasta mı oldu? Ha, o güzel günlerin hatırına o günleri çekmek durumundasınız.
İyi günde, kötü günde.
İnsanlık bunu getirir. Onu lafta bizimkiler. İyi günde kötü gün. İyi tamam da.
Var var, yaşayan da çok var hocam. Onlar örnek olsun bize.
Amenna ve saddak. Canım zaten yaşayan olmasa olmaz be kızım.
Peki. Şimdi.